Merhaba çocuklar. Bugün sizlere e, matematik dersimizdeki geometri bölümünden geometrik cisimler ve şekilleri anlatacağım. Önce geometrik cisimleri anlatacağım. Bugün e, neler öğreneceğiz? Geometrik cisimlerin kenar, köşe sayılarını öğreneceğiz. Geometrik cisimlerin, e, cisimlerin özelliklerini öğreneceğiz. E, etrafımızda e, bulunan geometrik cisimlerin neler olabileceğini fark edeceğiz. Şimdi isterseniz başlayalım hemen. Önce kareden başlıyoruz. Evet, bu gördüğünüz bir kare. Ee, bunu matematik defterimizde bolca görüyorsunuz. Biliyorsunuz bizim matematik defterlerimiz kareli ve hepsi karelere sağ, soldan sağa doğru karelerden oluşuyor. Ee, ve etrafımızda da birçok kare modeli var, örneği var. Şimdi hep beraber karenin köşe ve kenarlarını inceleyelim. Evet, matematik sevinci sayfa yüz altmış dokuzda e, kitaplarınızı açabilirsiniz. Evet, köşe, köşe, köşe ve köşe olarak belirtmiş. Bu bir kare. Karenin beraber köşelerini sayalım. Birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe ve dördüncü köşe. Bir kare dört tane köşeden oluşuyor. Unutmuyoruz. Bir kare dört tane köşeden oluşuyor. Şimdi karenin kenarlarını göstermiş kitabımızda. Beraber inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru uzanmış bir doğrultu. Bu bir kenar. Diğer kenar. Burada bulunan kenar ve üstte bulunan kenar. Hadi beraber sayalım. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar. Demek ki bir kareyi oluşturabilmek için dört tane kenar gerekiyor. O zaman kareyi toparlayacak olursak, kare dört köşe ve dört kenardan oluşan çok önemli bir ayrıntısı var. Bütün kenarları birbirine eşit olan geometrik cisme diyoruz. Kare dört köşe ve dört kenardan oluşan ve bütün kenarları birbirine eşit olan geometrik şekil cisme biz kare diyoruz. Şimdi altta birinci ve ikinci e, diye bir soru var, iki tane. Karenin kaç tane kenarı vardır diye soruyor. Evet, buraya yazıyoruz hep beraber. Karenin dört tane kenarı vardır. Kalemimizin rengini de boyutunu da biraz değiştirelim. Evet. Karenin kaç tane köşesi vardır? Karenin bir, iki, üç, dört tane köşesi vardır. Bu üstteki dördü de tekrar yazalım sizlerle beraber. Şunu silelim.
Evet, karenin kaç tane kenarı vardır sorusunun cevabı da karenin dört tane kenarı vardır. Hadi gelin beraber tekrar sayalım. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar. Köşelere baktığımızda birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe ve dördüncü köşe olmak üzere dört tane köşemiz var. Dört tane de karemiz, e, kenarımız var. Şimdi kare bu kadar ama karenin çok önemli bir özelliği var. Bunu unutmuyoruz. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Şimdi dikdörtgeni inceleyelim. Dikdörtgeni gördüğümüzde kareyle olan özelliklerini, benzer ve farklı özelliklerini de birazdan inceleyeceğiz. Evet, bu gördüğünüz şekil bir dikdörtgen. Gördüğünüz gibi burada da bir dikdörtgen var. Şimdi dikdörtgenin köşelerini sayalım sizlerle beraber. Birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe ve dördüncü köşe. Dikdörtgende de karede olduğu gibi dört tane köşe var. Gördüğünüz gibi. Şimdi kenarlarına bakalım. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar ve dördüncü kenar. Karede olduğu gibi dikdörtgende de dört tane kenar var. Evet. Burada bir dikdörtgen modelimiz var. Bunu sizler yapacaksınız. Noktaları birleştireceksiniz. Şurada A olarak göstermiş iki tane A. O yanlış olmuş çocuklar. Sanırım basım hatası. Onu biz B olarak düzeltelim. Hop. Biraz kalın olduğu için yamuk bir B oldu. Evet. B olarak düzeltelim. Onu biraz incelterek yapalım. Evet. Burası B olacak. Her köşenin farklı bir adı olmak zorunda çünkü. Ee, şimdi karenin, pardon dikdörtgenin özelliklerinden hemen kısaca bahsedelim. Gördüğünüz gibi dikdörtgende bir tane kısa kenar var. Karşısında da bir tane kısa kenar var. Dikdörtgende bir tane uzun kenar var. Karşısında da bir tane uzun kenar var. Bakın iki tane uzun kenar, iki tane kısa kenar. O zaman dikdörtgen için şunu söyleyebilir miyiz? Karşılıklı kenarların uzunlukları aynı olan geometrik cisme dikdörtgen diyoruz. Bakın karşılıklı kenarları, bu kenarın karşısında bu kenar var. İkisi de aynı uzunlukta. Bu kenarın karşısında bu kenar var. Bu ikisi de aynı uzunlukta. O zaman dikdörtgen için şunu söyleyebiliriz. Karşılıklı kenarları birbirine eşit olan Dört köşesi ve dört kenarı olan geometrik cisme biz dikdörtgen diyoruz. Dikdörtgenin kareden farkı ne? Bakalım beraber inceleyelim. Kare için ne demiştik biz? Dört kenarı, dört köşesi olan ama dört kenarın uzunluğu da birbirine eşit olan geometrik cisimde. Dikdörtgenin ise sadece karşılıklı kenarları birbirine eşit. Hepsi birbirine eşit değil. Sadece karşılıklı kenarları birbirine eşit. Şimdi gelelim sorumuza. Dikdörtgenin kaç kenarı vardır diye soruyor. Kaç tane kenarı vardı? Hadi beraber tekrar sayalım. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar ve dördüncü kenar. Yanlışlıkla şuraya bir çizgi attık. Onu düzeltelim. Hop. Silgimiz çalışmadı. Evet, dikdörtgenin tam dört tane kenarı var. Yazıyoruz dört. Dikdörtgenin kaç köşesi vardır? Diğer sorumuzun cevabını da beraber yapalım. Sayalım. Birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe ve dördüncü köşe. Yani dikdörtgenimizin de dört tane köşesi var. Karemizin de, dikdörtgenimizin de dört tane köşesi var. Evet, şimdi bir diğer konumuz olan bir sonraki sayfaya geçelim. Sayfa yüz yetmişi açıyoruz. Üçgen ve çemberi öğreneceğiz burada da geometrik cisimlerden. Üçgenin köşe ve kenar sayılarını model üzerinde görelim. Evet, birinci köşe, ikinci köşe ve üçüncü köşe. Üçgen, kare ve dikdörtgenden biraz daha farklı. Kenarlarına bir bakalım. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar. O zaman üçgen için şunu söyleyebiliriz. Üçgen adından da aslında anlayabileceğimiz gibi üç tane köşeden ve üç tane kenardan oluşan bir geometrik cisimdir. Gördüğünüz gibi bu birinci, ikinci ve üçüncü köşe, pardon kenarları gösterdim ama şurayı hemen düzeltelim. Birinci köşe, ikinci köşe ve üçüncü köşe. Şimdi kenarlarına bakalım. Birinci kenar, ikinci kenar ve üçüncü kenar. Evet. Birazdan tahtamızda farklı üçgen modellerini göstereceğim size. Evet, üçgenin kenarları kaç kenarı vardır diye sormuş. Üçgenimizin birinci kenar, ikinci kenar ve üçüncü kenar olmak üzere toplamda üç tane kenarı vardır. Evet, birinci sorumuzun cevabı bu. Şimdi ikinci sorumuzun cevabına geçelim. Üçgenin kaç köşesi vardır? Hep beraber sayıyoruz. Birinci köşe, ikinci köşe ve üçüncü köşe. Üçgenin üç tane köşesi vardır.
Buraya yazıyoruz. Evet, kare, dikdörtgen ve üçgenin hepsinin birer köşesi var. Ama köşesi olmayan bir geometrik cismimiz daha var. O da çember. Gördüğünüz gibi şimdi çemberi inceleyelim beraber. Yuvarlak bir halka halinde bulunan geometrik cisme biz çember diyoruz. Çemberin bir özelliği var. Ee, ne üçgene benziyor, ne dikdörtgene ne de kareye özellik bakımından. Çemberin köşesi ve kenarı yok. Ne köşesi var ne, e, ne de kenarı çocuklar. Evet, çember <clears throat> gördüğünüz gibi kalemimize tuttuk ve bir çember çizdik. Çemberin hiç köşesi ve kenarı yoktur. Şimdi size birkaç tane e, üçgen modeli göstereyim. Akıllı tahtamızın üzerine de çizebiliriz. Bakın üçgeni şu şekilde de görebilirsiniz. Bu da bir üçgen modelidir. A köşesi, B köşesi, C köşesi olsun. Böyle bir üçgen de görebilirsiniz. Bu da bir üçgen. Bu da K, L ve M üçgeni olsun. Belki şöyle bir üçgenimiz de olabilir. Bu da bir üçgen modelidir. Buna da B, L ve T üçgeni adı verelim. Evet, bugünkü dersimizde sizlerle beraber kareyi öğrendik. Karenin köşe sayılarını, kenar sayısının kaç tane olduğunu öğrendik. Dikdörtgenin kaç tane köşesi olduğunu, kaç tane kenarı olduğunu öğrendik. Dikdörtgenin karşılıklı kenarlarının birbirine eşit olduğunu, aynı uzunlukta olduğunu öğrendik. Karenin tüm kenarlarının birbirine eşit uzunlukta olduğunu öğrendik. Sonraki sayfaya gelelim. Üçgenin üç tane kenardan ve üç tane köşeden olduğunu öğrendik. Adı üzerinde. Hatta buradan da aklımıza kodlayabiliriz. Üçgen üç tane kenarı ve üç tane köşesi olan ve bizim çemberimizin, fakir çemberimizin diyelim ona biz, ne köşesi var ne de kenarı. Evet, çemberin hiç köşesi ve hiç kenarı yok. Yuvarlak şekilde çizdiğimiz, içi boş, özellikle söylüyorum, İçi boş olan geometrik cisim daire ile çok karıştırılır. Daire bir yuvarlak aynı şekilde çizilir ama içi şöyle gösterelim. Şu bir daire örneği ama içi dolu olan bir, düz olan bir düzlemsel yüzeydir. Ama çemberin içi boştur. Elinizi içinden geçirip rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Evet ve sonra farklı şekillerde üçgen modelleri de çizilebileceğini öğrendik. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Lütfen siz de sayfamızda bulunan ödevlendirdiğim sayfalardan alıştırmaların hepsini yaparak konuyu pekiştirmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.